Last night, something paid a visit to the town of Snowfield, Colorado.
Hundreds of thousands missing. No bodies, no graves, no witnesses.
We've always worried that the terror would come from above. What if it came from
Merhaba dostlar. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Phantoms filminden bahsedeceğiz biraz. Bu vesileyle de filmin adapte edildiği kitabın yazarı Dean Koontz'tan da biraz da bahsedeceğiz. Film doksan sekizde çıkıyor. Çok fazla tutulan bir film değil aslında. Ama genel olarak da fena da değil o zamanın şartlarına göre. Fena olmayacak bir e, bilimkurgu, korku tarzında bir film. Film bin dokuz yüz seksen üç Dean Koontz'un yazdığı Phantoms adlı kitaba dayanmakta. Ben bu kitabı okumuştum ve çok beğenmiştim. Belki de filme karşı sempatim de biraz bu kitaptan dolayı geliyordur. Çünkü çok iyi bir kitaptı. Filmde Liev Schreiber, Ben Affleck, Peter O'Toole, Rose McGowan gibi kalburüstü sayabileceğimiz oyuncular da yer alıyor. Film iki kız kardeşin arabadaki bir sahnesiyle başlıyor. Bu iki kız kardeşten bir tanesi doktor olanı, büyük olanı Colorado, Colorado'nun Snowfield adlı bir kasabasında doktorluk yapıyor ve kız kardeşini tatil için yanına almış, kasabaya götürüyor. Kasabaya vardıkları zaman dışarıda hiç kimseyi görmüyorlar. dört yüz kişilik bir kasaba bu. Küçük bir kasaba. Kasabaya vardıklarında kimseyi görmüyorlar dışarıda. E, kendi evine gittiğinde de yardımcısını ölü olarak görüyor. Kasabaya ulaştıklarında çevrede çok fazla insan cesedi de görmüyorlar. Tek tük cesetler görüyorlar. E bunun dışında da kasabanın boş olduğunu görüyorlar. Telefon hatları çalışmıyor tabii klasik olarak. Arabaya biniyorlar, araba da çalışmamaya başlıyor. Şerif merkezine gidiyorlar. Orada da kimse yok. İlk önce bir e, tabii doktor olan abla biyolojik bir silahtan veyahut da salgın bir hastalıktan şüpheleniyor. Çünkü karşılaştıkları cesetlerde değişik böyle izler falan var. Daha sonrasında ise yine bir görev için kasaba dışına çıkmış şerif ve iki yardımcısı ile karşılaşıyorlar. Onlar da olaylar olduğu sırada dışarıdaymışlar ve geri dönüyorlar. Onlar da kasabayı aynı şekilde buluyorlar ve etrafı araştırmaya başlıyorlar.
Etrafı araştırırken garip sesler, lavabolardan çıkan sesler falan. Bu filmin Phantoms yani Hayaletler ismi de aslında bu, bu sesler, işte karşılarına çıkan ölmüş insanların suretleri falan. Suret dediğimin şöyle bir şey, böyle insanlar cismen de karşılarına çıkıyorlar ve garip garip yaratıklar çıkmaya başlıyor. Araştırma yaparken bir yerde bir aynada rujla yazılmış bir not buluyorlar, bir bilim insanı ismi. Bir şekilde telsizle ulusal muhafızlara ulaşıyorlar. Ulusal muhafızlara ulaştıktan sonra da onlar da bilim insanı bulup bir süre sonra kasabaya geliyorlar. Kasabaya iniş yaptıktan sonra araştırmalar tabii devam ediyor. Bu arada ulusal muhafızlar da katlediliyor. Geriye filmin başındaki kahramanlarımız, Şerif'in yardımcıları da ölüyor bu arada, onları da unutmayayım. Liev Schreiber'ın oynadığı psikopat bir şerif yardımcısı var. <laughs> O da ölüyor. Şerif, iki kız kardeş ve bilim insanı kalıyor sonra. En sonunda tabii ulusal muhafızların getirdikleri taşınabilir laboratuvara giriyorlar ve e, bilgisayarlar vasıtasıyla birisi onlarla iletişime geçiyorlar. Geçiyor. Bu iletişime geçen varlığın aslında e, kasaba halkını yok eden varlık olduğunu öğreniyorlar. Ve bunun bilinçli ve akıllı bir süper organizma olduğunu öğreniyorlar. Yer altında yaşayan bir organizma çok büyük alanları kaplıyor ve ara sıra yeryüzüne çıkıyor. Hatta işte zaman meşhur yok olma hikayeleri vardır. Mayaların yok olması hikayesi, Roanoke Adası kolonisinin yok olma hikayesi gibi hikayeyi buna bağlıyorlar. Bu süper organizma yüzeye çıktığı zaman insanları yok ediyor ve e, onları bir şekilde özümsüyorlar. Özümsediği insanların da hatıralarını, hayallerine, hepsine de kendi bünyesine katabiliyor. Böylece e, insanların kopyalarını, hayvanların kopyalarını üretebiliyor. Hidrokarbondan oluşmuş bir varlık bu. Ayrıca dediğim gibi zeki ve kendisinin büyük bir de egosu var. Hatta kendisini tanrı isimleriyle falan adlandırıyor. Süper bir egosu var. Süper bir varlık ve süper bir egosu var. Karşılarına çeşitli şekillerde, insan şekillerinde, hayvan şeklinde, her türlü şekilde çıkıyor ve kahramanlarımız kafa kafaya vererek filmin finaline doğru tabii ki bilim vasıtasıyla yaratıkla savaşıyorlar. Filmimiz böyle. Film dediğim gibi doksan sekiz yapımı. Fena değil, eğlenceli, çıtır çerez seyredilebilecek zevkli bir film. Ha, kitabını bulursanız kitabınızı, kitabını okumanızı tavsiye ederim. Kitap çok daha iyi çünkü. Filmin senaryosunu yazan ve aynı zamanda da e, kitabın yazarı olan Koontz'a değinecek olursak, Dean Koontz'a. Dean Koontz çağımızın Stephen King'le aynı janrada yazan ve ondan sonra gelen önemli yazarlarından birisi Amerikan edebiyatında. Kendisinin yüz altmış kadar eseri yayınlanmış şimdiye kadar ve bunların yüzü kadarı roman, geri kalanları novella veya da hikaye şeklinde. Türkçe'ye de altmış kadar kitabı Türkçe'ye çevrilmiş olduğunu biliyorum. O civarlarda olması lazım. Yalnız Koontz'un belki de çok fazla adının bu şeylerde, camialarda anılmamasının nedeni kitaplarının çok fazla filminin olmaması, filmlerin de genellikle çevrilen filmlerin, adaptasyon filmlerinin çok başarılı olmaması. Bunlar arasındaki e, çoğu, birkaç tanesi böyle televizyon filmi veyahut da küçük mini diziler ve gerçekten kalitesiz işler. Yani eli yüzü düzgün çevrilen, yani adaptasyon yapılan filmlerinden, yani bu Phantoms'u belki sayabiliriz. Bir de Odd Thomas serisi var. Odd Thomas serisi de gerçekten çok güzel bir seri.
To a celebrity. But I do lead an unusual life. Knock, knock. This town is in serious trouble.
I want an A P B put out on this guy now!
August fifteenth. Trust me, that is a day that Pico Mundo will never forget.
Ben Odd Thomas filmini de beğenmiştim açıkçası. Ama maalesef o filmin e, devamları gelmedi. Çünkü kitapları seri halindeydi. Filmler öyle bir seri bulmadı. Oradaki şanssızlık belki de şeydir, e, başrol oyuncusu genç Anthony Yelchin'in de trafik kazasında ölmesi. Dean Koontz'a geri döndüğümüzde Koontz bin dokuz yüz kırk beş Pennsylvania doğumlu. Zorlu bir çocukluk geçiyor. Bu çocukluğun zorlu geçmesinin nedeni de babanın bir alkolik olması ve şiddete meyilli bir adam olması. Koontz'u o zamanlar tek bu şiddete meyilli adamdan koruyabilecek de ufak tefek ama güçlü bir karakteri olan annesi.
Daha sonra Koontz gençlik yıllarında tabii İngiliz edebiyatı okuyor ve İngilizce öğretmenliğine başlıyor. Burada hayatı birazcık Stephen King'e <laughs> paralellik gösteriyor diyebiliriz. Bir başka paralellik de tabii ki tıpkı Stephen King'in eşi gibi Koontz'un eşi de ona çok büyük bir destek veriyor yazarlık hayatında. Koontz'un çıkış yapan kitapları tabii seksenlere, seksenler civarında oluyor. Phantoms ve Watchers, en meşhur kitabı da Watchers'tır zaten. Onun da film adaptasyonu var. Bununla beraber Koontz'un yazarlık hayatı başlamış oluyor. Ha, daha önce tabii bunlardan önce başka isimlerle, yaklaşık ona yakın değişik isimlerle, mahlaslarla da yazdığı kitaplar da var. Bunları zamanla toparlıyor ve kendi ismiyle tekrar yayına sürüyor. Bir rivayete göre de e, erotik hikayeler yazdığı bir dönem var ama bunu hiçbir zaman kabul etmiyor, hep reddediyor. Böyle bir şey olmadı falan diyor. Dediğim gibi Koontz çok başarılı bir yazar. E, eserleri çok iyi, e, anlatım iyi. Yani ismin, kitabının kapağının üstünde King yazsa, Stephen King yazsa fark etmeyebilirsiniz. Bu kitabı King mi yazdı diyebilirsiniz. Yani çok paralellik, yazım şekilleri de çok paralellik gösteriyor King'de. Koontz'a eleştirebileceğim şöyle bir şey var. Koontz'un ilk dönem kitaplarını aldığınızda böyle bir, biliyorsunuz kitapların arkasında yazarın fotoğrafları olur. Kelli felli, bıyıklı bir adam görüyorsunuz. Daha sonraki dönemlerde birdenbire bu imaj değişiyor ve o gür saçlı bir adam çıkıyor o fotoğraf, kitap arkası fotoğraflarda. Kendisi birdenbire herhalde saçları uzamış belli bir yaştan sonra ve paradan dolayı. Yani biraz komik duruyor tabii ki haliyle. Koontz verimli ve üretken bir yazar. Dediğim gibi tek sorun bu eserlerin iyi adaptasyonlarla film ya da dizi yapılamaması. Aslında günümüzdeki e, içerik üreticilerinin, işte dijital platformların kötü kötü hikayeleri üzerimize sunması yerine şu Koontz'un gönlünü alıp, çünkü adam bu kitaplarının iyi filmleri yapılmamasından dolayı soğuk da bakıyor sinema endüstrisine. Adamın gönlünü alıp iyi diziler, iyi kitaplar, iyi, iyi filmler yapılabilir. Yani bu yüzden dolayı Koontz'a aslında, yani Koontz'un tam ulaşmak istiyorsanız daha çok filmlerden ziyade kitaplarını okumanız gereken bir yazar. Benim anlatacaklarım böyle. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.